Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biber topluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acı mor biberle açtım ekranı. Evet, burada biberlerimiz tutmaya başladı. Afyon Karahisar'dayız. Evet, birazcık geç başlıyor burada yaz ama erken de bitiyor. Evet, şurada biberlerimiz olgunlaştı arkadaşlar. Bunlardan toplayacağız. Şöyle hemen kovamızı aldık ve şöyle güzelliklerimizle beraber bahçemizi şenlendiren bu prenseslerle beraber şurada hemen yan yana duran biberlerden toplayacağız. Şurada bakar mısınız şu dolmalığa, dolmalık biber. Harika olmuş. Evet, kapya biber. Hemen kapya biberle yan yana dikmişiz. İkisini beraber dikmişiz. Evet, burada kekikler var arkadaşlar. Kekikleri birazcık kırptık ve kuruttuk. Zeytinyağına koyduk. Gördüğünüz gibi şurada budamasını yaptığımız biberlerden böyle güzel verim veriyor arkadaşlar. Bunlardan da alacağız tabii. Şöyle bayağı sıkışmış. Gördünüz mü arkadaşlar, şu araya sıkışmış. Şunu zorla kopardım. Bu da böyle araya sıkışmış. Hemen şöyle alayım onu da. Bayağı bir zor çıkartacağım arasından. Dalını kırdırmadan çıkartırsam, evet. Hemen şunu da alalım. Evet, şu marulun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Bunu tohumluk ayırdık. Ama şurada orta yaprağında tam güneş yanığı olmuş ama sorun değil. Evet, şurada biberlerden hemen alalım. Şurada da ebruli biberler var. Bakar mısınız? Ebrulu acı biber. Hemen ondan da alalım birkaç tane. Ve şurada kızartmalık biberler.
Bu acı biber arkadaşlar. Bu süs biberi. Bundan böyle minik minik dolmacıklar yapıyorum ben. Acı biberden. Tamamen acı biber arkadaşlar. Çok da kuvvetli, çok acı. Ve üzerinden dolma gibi oyuyorum, dolmalık biber gibi ve dolmasını yapıyorum. Bir lokmalık bir lokmalık acıyı sevenlere gelsin. Çok da güzel oluyor. Biz evde babam ve ben çok tüketiyoruz acı biberi. Şöyle alayım ondan da. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle elimde göstereyim. Daha da üzerinde var. Şöyle alalım. Şu araya sıkışmışı da alacağım ben. Evet, tabii çeşit çeşit biber. Bu da balık biber arkadaşlar. Bu da şöyle balığı andırdığı için. Bu da tabii acı biber. Evet, bunun ismi, türü balık biber. Bu da çok farklı oluyor. Evet, bu da balık biber. Evet, bu da az önceki biberin yeşil. Az önceki beyazdı. Bu da yeşili. Bu da acı biber tabii. Evet, bugün hep acı biberden gidiyoruz. Bu da sivri acı biber. Tabii bundan da alacağım birkaç tane. Şu güzelliğe bakar mısınız yalnız? Mor biberin çiçeği de mosmor. Tabii bu da acı biber. Hemen şuradakine gelelim. Evet, bu da mor biber, acı biber ama bu da biraz daha sivri. Şöyle kopartayım, göstereyim. Arka tarafı beyaz.
Ve hemen şurada yine bir dolmalık türü. Şurada yine kapya biber. Tazecik, misler gibi. Evet, bu da tabii sivri biber. Bu da acı biber. Az önceki mor biberle şöyle hemen göstereyim. Evet, az önceki mor biberle kardeş. Bunlar uzun ve sivri. Evet, bu da kızartmalık sivri biber. Evet, şuradan da kızartmalık biberlerden alalım. Tazecik, kütür kütür arkadaşlar. Dalından toplamak gibisi yok tabii. Saksıda da olsa balkonunuzda yetiştirebilirsiniz bence. İstedikten sonra her şey olur. Evet, bu da marul arkadaşlar. Bu da kıvırcık mor marulumuz. Evet, bu arada annem de mor fasulye topluyor. Evet, bakar mısınız şu güzelliğe arkadaşlar? O kadar güzel biber tutmuş ki. Bu da acı biber arkadaşlar. Beyaz ve birazcık kalın cinsi. Ama gördüğünüz gibi kanser sarmış burayı. Bunu tamamen temizlememiz gerekir. Yoksa bu biberimizin kurumasına sebep olur. Şöyle bunlar temizlenecek ve bahçe dışına atılacak. Burada eğer toprağa düşsün, toprakta yine de canlanıyor bu. İsmi de zaten böyle, bundan alıyor. Gördüğünüz gibi soğan yapraklarını da sarmış. Soğan yapraklarını sarardığına bakmayın. Zaten onlar ömrünü tamamlıyor. Biberi bile üzerine sarmış. Şöyle bunlar temizlenecek, toplanacak. Ve tamamen şöyle tırnağımızla şöyle kabuğunu temizleyeceğiz. Üzerini biberin. Evet, bunlar da acı biber. Tabii iki oradan bir buradan derken baya baya biber topladık. Şöyle göstereyim. Ve hemen şuradan da alacağız tabii.
Şu bibere bakar mısınız? Kocaman olmuş. Ve hemen şurada. Bunlar dolmalık olarak toplanacak ve kurutulacak arkadaşlar. Yaz gününde gün kurusu olaraktan kuru biberler kışlığa hazırlık yapılacak. Aslında geriye dönük videolarımı da paylaştım. Geçen yıl çok paylaştım böyle bahçe videoları. Oradan izleyebilirsiniz. Patlıcan kurusu, biber kurusu, fasulye kurusu, kayısı kurutması. Arkadaşlar her şeyi yaptım. Videomda her şey mevcut. Bütün tariflerim var. Oradan geriye dönük videolarımdan izleyebilirsiniz. Evet, tabii şunu da göstermeden edemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Şöyle birazcık yapraklarından alayım. Sivri biber ve dolmalık biber hemen yan yana dikilmiş burada. Ama çok da güzel olmuşlar. Şöyle kopartayım şunu. Bugün biber topladık beraber sizinle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle biberlerin şu güzelliğini de göstermek istedim size. Bayağı tutmuş. Birazcık üzerindeki yükü alacağız. Evet, şuradaki bibere bakar mısınız arkadaşlar? Bu da az önceki ebrolu biber gibi ama bu da daha bir farklı. Şöyle bir tarafı eflatun, mor siyah değil de böyle eflatun ve beyaz. Evet, bunlar da acı biber. Şöyle göstereyim. Bu da çok bir farklı türü. Şöyle kopartayım. Bu da sivri biberin moru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızartmalık biber. Bayağı da tutmuş. Bu arada biz kendi yaprak biberimizi de biz kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Böyle kendi biberlerimizden, acı biberlerimizden harika çiğ köfteye falan harika oluyor. Tabii çiğ köftesiz olmaz. Ve şurada da minicik o eflatun biberlerden, ince biberlerden var.
Evet, burada da annem acur ve salatalık toplamış ve mor fasulye toplamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel olmuş. Kadife gibi mosmor. Harika yemeği oluyor arkadaşlar. Bunun yemeği o rengi suyuna kaçmıyor. Rengi kayboluyor. Isındıktan sonra yeşil fasulye oluyor. Bunun özelliği de bu. Çok da güzel şeker gibi bir fasulye. Evet, hep biber topladık ama şurada da kendi tohumumuzdan ürettiğimiz soğanlar arkadaşlar. Çok da güzel böyle artık baş tutmaya başlamışlar. Ve pırasalar. Kendimiz böyle pırasalardan, soğanlardan eneyip, ben onun videosunu da paylaştım daha önce. Evet, bayağı bir rüzgar var. Çok güzel esiyor bu arada. Hep biber topladık diye belki de şikayet edebilirsiniz arkadaşlar ama şöyle birazcık da diğer güzellikleri göstereyim. Videomu sonlandırayım arkadaşlar ama şu biberlerin de tabii göstermeden geçemiyorum arkadaşlar. O kadar güzel tutuyor ki. Şöyle şu biberi kıralım yaprağını. Evet, bahçemizde börülceler var. Şöyle mısırlar, ayçiçekleri, fasulyeler ve ebegümeci çiçeğine bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki. Bu da çok şifalı bir bitki. Yemeğini yapabilirsiniz ebegümecinin ve böyle çiçeğinden öksürük için çay yapabilirsiniz. Bu tıkır tıkır ses nereden geliyor derseniz şurada babamın köstebek kovucusu. Böyle demir çubuklar üzerine yapmış. İki tane bahçenin bir başında bir de sonunda var. Köstebeklerden bu yıl böyle kurtulmuş. Ve hemen şurada karpuzlara gidelim. Daha önce de paylaştım ama bir bakalım büyümüş mü? Evet, burada hemen kabağımızın yanında bayağı da büyümüş. Kocaman olmuş. Kabaklar tutmuş. Geriye dönük videolarımda çiçek dolması, kabak çiçeği kızartması hepsi mevcuttur arkadaşlar. Şurada kabaklar tutmuş. Evet, bahçemizin dışarısı. Şurada mor fasulyeler. Evet, burada mısırlar. Tabii bu püskülleri de israf etmiyoruz. Ödem attırıcı çay olaraktan yapıyoruz arkadaşlar. Az önceki annemin topladığı mor fasulyeler.
Biberlerimizi topladık, fasulyelerimizi, salatalarımızı topladık ve hemen gidiyoruz. Şu bahçemin çiçeklerini göstereceğim. Daha önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Evet, hemen gelelim çiçeklerimize. Evet, hemen olmazsa olmazımız bahçe çiçeklerimiz. Kirli hanım çiçekleri. Evet, bunlar da kına çiçeklerimiz arkadaşlar. Ve sade rengi ve ebrolisi hemen şurada da mevcut. Bu arada arkadaşlar zil butonunu açık bulundurursanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir videom. Biraz uzattım ama kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet, yorumlara biraz geç dönsem de köyde olduğum içindir. Çünkü işlerimiz çok yoğun. Bunun için kusura bakmayın, özür dilerim arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bu arada annem <laughs> yumuldu. Bahçenin içinde kayboldu. Çıkamıyor. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sıhhatle kalın inşallah. Allah'a emanet olun.